Şahmeran ya da Şahmaran Farsça yılanların şahı, Kürtçe Şahmaran, Tatarca, Şahmara, Zilant ya da yılan, Çuvaşça, ateş yılanı, Pencapça Sapade Şaha, Türk, İran, Irak, Kürt ve Anadolu mitolojilerinde rastlanan, akıllı ve iyicil olarak tanımlanan, bellerinden aşağısı yılan, üstü ise insan şeklindeki Maran adı verilen, doğaüstü yaratıkların başında bulunan ve hiç yaşlanmayan, ölünce ruhunun kızına geçtiğine inanılan varlık. Şahmeran sözcüğü, Farsça şah ve maran, yılanlar kelimelerinin birleşmesiyle meydana gelmiştir. Şahmeran, eski duvar motiflerinden ve resimlerden tanıdığımız yılanların hükümdarı olduğuna inanılan bu yaratık, gömülere bekçilik eder, soluğu ve bakışı ile öldürür. Üstü olan insan şekline Maran adı verilir ve ölünce ruhunun kızına geçtiğine inanılır. Anadolu masallarında ve resimlerinde sıkça görülen Şahmeran, Türk halk inancında, er yani insan ve büke yani erderha kelimelerinin birleşiminden oluşan erbüke ya da erböke adlı varlıkların başı olarak geçer. Bu varlıkların dişisine işbüke denir. Yılan ataya ise Şahmaran denir. Şahmeran'ın o bölgede yaşadığına dair birkaç yerde inanış vardır. Bunlardan bir tanesi Tarsus, diğeri Mardin'dir. Burada insanların evlerinde Şahmeran tabloları asılıdır. Her ne kadar şah, erkekler için kullanılan bir unvansa da Şahmeran'a ilişkin tüm efsanevi kayıtlarda ve Şahmeran efsanelerine özgü tüm betimlemelerde varlık dişidir. Hititler zamanında anlatılmakta olan İluyanka efsanesinde yılana benzeyen bir yaratık olan İluyanka'nın fırtına tanrısı Teşup ile olan savaşı anlatılmaktadır. Şahmeran efsanesine kaynak olabilecek bir diğer mitolojik yaratık da Yunan mitolojisinde Perseus tarafından başı kesilen Medusa'dır. Anadolu'da Şahmeran'ın yaşıyor olabileceği söylenen çok yer mevcuttur. Bir rivayete göre Mersin'in Tarsus ilçesinde yaşamaktadır. Bir diğerine göre ise Adana'daki Ceyhan ile Misis arasındaki Yılankale'de yaşar. Gaziantep'in ilçesi Islahiye'nin Şahmaran mahallesi Şahmaran Dağı eteğine kurulmuştur. Islahiye'nin güneydoğusunda ve 10 kilometre uzaklıktadır. Hititlerden kalma Yesemek yakınlarındadır. Şahmaran'ın bu dağda yaşadığına inanılır. Aynı isimli bir efsane Mardin yöresinde de geçer. Bu yörede Şahmeran bir resimle tasvir edilir ve Şahmeran ustaları tarafından yapılan tablolar evlerin duvarlarını süsler. Efsaneye göre Şahmeran bir yeraltı ülkesinde yılanlarıyla birlikte yaşamaktadır. Şahmeran'la tanışan ilk insanın ismi bazı kaynaklarda Belkıya olarak geçerken, bazı kaynaklarda bu isim Cemşab olarak değişmektedir. Kimi kaynaklarda ise Şahmeran'la ilk buluşan kişinin Lokman olduğu anlatılmaktadır. Şahmeran'ın öldürülmesi olayı, her değişik söylencede ortak sondur. Bu ortak sonun, yani Şahmeran'ın öldürülüşünün ana amacı insanın sağlık ve şifa bulmasıdır. Hatta bazı anlatımlarda Lokman Hekim'in Şahmeran ile karşılaşması uzun uzun anlatılmakta, şifa veren otların neler olduğu Lokman Hekim'e Şahmeran tarafından söylenmektedir.
Binlerce yıl önce 7 katlı yeraltında Tarsus'ta yaşayan yılanlar vardı. Meran adı verilen bu yılanlar, gerçekten akıllı ve şefkatliydi. Onlar barış içinde yaşarlardı. Meranların kraliçesine Şahmeran denirdi. O genç ve güzel bir kadındı. Efsaneye göre, Şahmeran'ı gören ilk insan Cemşab oldu. O, geçimi için odun satan fakir bir ailenin oğluydu. Bir gün Cemşab ve arkadaşları bal dolu bir kuyu keşfederler. Balı çıkarmak için Cemşab'ı aşağıya indiren arkadaşları, paylarına daha çok bal düşmesi için onu orada bırakıp kaçarlar. Cemşab kuyuda bir delik görür ve buradan ışık sızdığını fark eder. Cebindeki bıçak ile deliği büyütünce, ömründe görmediği kadar güzel bir bahçeye girer. Bu bahçede eşi benzeri olmayan çiçekler ve bir havuz ile pek çok yılan görür. Havuzun başındaki tahtta süt beyaz vücutlu bir yılan oturmaktadır. Şahmeran'ın güvenini kazanan Cemşab uzun yıllar bu bahçede yaşar. Şahmeran ona tıp biliminin bilinmediklerini söyler. Yıllar sonra, ailesini çok özlediğini söyleyip gitmek için yalvarır. Bunun üzerine Şahmeran da kendisini salıvereceğini, ancak yerini kimseye söylemeyeceğine dair söz vermesini ister. Şahmeran'a söz verip ailesine kavuşan Cemşab uzun yıllar verdiği sözde durarak Şahmeran'ın yerini kimseye söylemez. Bir gün ülkenin padişahı hastalanır. Vezir, hastalığın çaresinin Şahmeran'ın etini yemek olduğunu söyler ve her yere haber salınır. Ülkenin veziri herkesi tek tek hamama sokar. Sıra Cemşab'a gelir. Cemşab soyununca vezir Cemşab'ın derisinde pullar olduğunu görünce Cemşab'ı konuşturmayı başarır. Cemşab kuyunun yerini gösterince Şahmeran bulunup dışarı çıkarılır. Şahmeran Cemşab'a, benim başımı kaynatıp padişaha içir, padişah kurtulsun, gövdemi de vezire içir, ölsün, kuyruğumu da kaynatıp sen iç, böylece Lokman hekim ol der. Böylece vezir ölür, padişah da iyileşip Cemşab'ı veziri yapar. Ve rivayete göre de Cemşab böylece Lokman hekim olur. Efsaneye göre Şahmeran'ın öldürüldüğünü yılanlar o günden beri bilmemektedirler. Tarsus'un, Şahmeran'ın öldürüldüğünü öğrenen yılanlar tarafından bir gün istila edileceği rivayet edilir. Şahmeran efsanesinin sonunda Şahmeran'ın öldürülüş olayı, her değişik söylencede ortak sondur. Bu ortak sonun, yani Şahmeran'ın öldürülüşünün ana amacı insanın sağlık ve şifa bulmasıdır. Hatta bazı anlatımlarda Lokman Hekim'in Şahmeran ile karşılaşması uzun uzun anlatılmakta, şifa veren otların neler olduğu Lokman Hekim'e Şahmeran tarafından söylenmektedir. Nöbetçi yılanın konuştuğu kraliçe, yüzyıllar önce ihanete uğrayarak öldürülen Şahmeran'dan bir parçaydı. Kimselerin bilmediği, taşların gizlediği, yeraltı sularının sakladığı, ayrık otlarının ilmek ilmek kapladığı toprağın binlerce sırlarından biriydi. Bu kraliçe, Şahmeran'ın kızıydı. Efsanenin çeşitli anlatımlarında Şahmeran'ın eski hamamda öldürüldüğü iddiası genel bir kanı olarak ortaya çıkmakta ise de, bu kanı yanlıştır. Şahmeran yakın zamanda öldürülmemiştir. Eski hamam Romalılardan kalma bir hamamın temelleri üzerine yapılmıştır. 1873 yılında çeşitli onarımlar görmüştür. Eski hamamın yapılışı çok eskilere dayanmaktadır. Şahmeran, olsa olsa eski hamamın çok yakınındaki, zamanımızda TOK otobüslerinin garaj olarak kullandığı Koma hamamında öldürülmüş olmalıdır.
Tarsus ve çevresindeki halk Şahmeran sözcüğünü biraz yumuşatarak Şahmeran olarak kullanmayı benimsemiştir. Yılanlar kralı olan bu yaratığın kökenini araştıracak olursak, mitolojik söylencelerin birçoğu ile karşılaşırız. Hititler zamanında anlatılmakta olan İlluyanka efsanesinde yılana benzeyen bir yaratık olan İlluyanka'nın fırtına tanrısı ile olan savaşı anlatılmaktadır. Bu savaşta İlluyanka fırtına tanrısını yenmiş ve bu tanrının kalbi ile gözlerini ele geçirmiştir. Fırtına tanrısı kalbine ve gözlerini geri alabilmek için yoksul insanları aracı olarak kullanmıştır. Sonuçta İlluyanka'nın ölümüne neden olan şey yine insanların ihaneti olmuştur. Şahmeran efsanesinin bazı anlatımlarında Şahmeran aynı güvensizlik ve ihanet sonucunda öldürülmüştür ve gözleri şifa verebilmek amacıyla alınmıştır. Şahmeran tanınmış bir hikayenin kahramanıdır. Türk edebiyatında bu konuyu ilk defa 15. yüzyılda 2. Murat devri şairlerinden Abdi Musa yazdığı Camasbame adlı mesnevide işlemiştir. Şairi hakkında fazla bilgimizin olmadığı bu eser 1429 yılında tamamlanmıştır. Mesnevi adını hikayenin kahramanlarından biri olan Camasp'tan almıştır. Eserin bilinen 10 nüshası vardır. Camasbame'deki biçimiyle hikaye, aslında birbirinin içine yerleştirilmiş üç aynı hikayeden meydana gelmiştir: Camasbe ve Şahmeran hikayesi, Bulukiya hikayesi ve Cihanşah hikayesi. Mesnevi'deki biçimiyle hikaye Arap hikaye geleneğine has bir nitelik olarak bilinen çerçeveli hikaye örneğidir. Abdi'nin bu mesnevisinden başka 1780 tarihinde istinsali edilmiş ünlü bir Camasbame daha vardır. Bu eser daha sonra kısaltılarak Mümtazetül Emasil, Şahmeran Hikayesi adıyla yayınlanmıştır. Camasbame, zamanla basitleştirilerek halk hikayesi biçimine getirilmiştir. Şahmeran Hikayesi adıyla yapılmış birçok modern baskılar vardır. Son baskısı Hakiki Şahmeran Hikayesi adı altında İstanbul'da yapılmıştır. Bir epizodu da Dattalnam'de bulunan Şahmeran Hikayesi zamanla sözlü geleneğe geçerek bir halk masalına dönüşmüştür. Masalın Ankara, Niğde, Gönen ve Kırşehir'den 7 varyantı tespit edilmiştir. Şahmeran hikayesi Türk sözlü geleneğinde halk efsanesi olarak da yaşamaktadır. Daha 19. yüzyılda, Tarsus'a uğrayan Alman seyyahı Fürst Pückler Muakao duyduğu bir Şahmeran efsanesini seyahatnamesine almıştır. Bu efsanenin günümüzde Ankara ve Mudurnu'dan da tespit edilmiş varyantları vardır. Türk edebiyatında karşılaştığımız Şahmeran hikayesinin kaynağı hakkında değişik görüşler ileri sürülmüştür. OİP, hikayenin kaynağının Binbir Gece masalları olduğunu, hatta bunun Binbir Gece masallarından biri olan Hasip Kelmeddin ve Şahmaran hikayesinin manzum çevirisi olduğunu yazmıştır. Buna karşılık Aylin Melikov Sayar Tabarlı tarihini kaynak olarak göstermiştir. Gibb'in belirttiği gibi Şahmeran hikayesi Binbir Gece masallarından biridir. Eno Littman, Bulukiya hikayesinin Yahudi kökenli olduğunu, Hasip Kerimeddin ve Şahmeran hikayesinin de büyük bir ihtimalle Mısır kökenli olduğunu ileri sürmüştür. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Yılankale'den bahsederken Evsafı Kalai Şahmaran yani Şahmaran Kalesi olarak söz eder ve bu kalede sürü sürü yılanın yanında boynuzlu ve ensesi tüylü bir yılanın görüldüğünü yazar. Hesiodos'un Tanrıların Doğuşu adlı eserinde anlatılan Ekidna Şahmeran'a çok benzerlik göstermektedir.
Ne ölümlülere, ne de ölümsüzlere benzeyen. Bir mağarada doğdu bu azgın yürekli Ekidna. Yarı bedeni bir genç kızdı onun, güzel yanakları ve gözleri fıldır fıldır. Yarı bedeni ise koskoca bir yılandı, korkunç, her yanı benek benek amansız bir yılan. Yerin gizli deliklerinde kaybolan, mağarasında otururdu Ekidna. Diyerek tanımlamıştır Ekidna'yı. Bu efsanenin izleri günümüzde de oldukça görünürken, Şahmeran aynı zamanda bereketi, bolluğu, doğurganlığı ve iyiliği temsil etmektedir. Bu nedenle Şahmeran figürlü resimler Anadolu'da nazardan korunmak ve şans getirmesi için genelde kızların yatak odalarına asılır. Şahmeran, Akdeniz bölgesinin Tarsus ilçesinde yaşadığına inanılan bir varlıktır. Şahmeran'ın Ceylan ve Misis arasındaki Yılankale'de yaşadığı söylense de yaygın efsaneye göre Şahmeran, bir yeraltı ülkesinde yılanları ile beraber yaşamaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.